Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Kayseri'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Leyli Hanım var. Kendileri bu bölgede güzellik alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Tabii ki burada yapılan detaylı işlemleri kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz öncelikle programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Leyli Hanım, öncesinde biraz sizleri tanıyalım. Ne kadar zamandır güzellik sektörünün içindesiniz?
Bu mesleği 4 yıl oldu yapalı. Asıl mesleğim piyano öğretmeniyim ben. Ya buradan da mesela bu mesleği tercih etmeleri için bir vesile öncü olmak isterim. Çok önü açık, ufku açık bir meslek. Tavsiye ederim herkese.
Evet.
Ben memnunum yani yaptığım işten.
Şu anda aslında sizler 4 yıllık bir geçmiş var güzellik sektöründe. Genel anlamıyla yapmış olduğunuz işlemler son dönemlerde de popüler olan işlemlerden bir tanesi olan protez tırnak, değil mi?
Evet.
Bunun yanı sıra protez tırnağa ek olarak farklı işlemleriniz var mı burada yaptığınız?
Yok. Ben sadece protez tırnak üzerine yoğunlaştım. İnce işçiliği sevdiğim için.
Tabii. Çünkü çok güzel bir yere değindiniz. Protez tırnak zaten ince işçilik gerektiren işlemlerden bir tanesi. Aynı zamanda tabii yaşanan birkaç problem de var ki o da şu kaliteli ürün kullanımı. Çünkü hani bizler de yaptırıyoruz. Baktığımızda işte tabii ki de kalıcı olmasını isteriz. Kırılmasını istemeyiz. Uzun süre dayanmasını isteriz. Tabii bu kişinin bakımına gösterdiği özenle de doğru orantıda değişebiliyor. Ama yine de sizlerden dinleyelim. Burada kullanmış olduğunuz ürünlerin kalitesine, işçiliğinize ne gibi önlemler alıyorsunuz, ne gibi özen gösteriyorsunuz?
Ya öncelikle yapan usta çok önemli, uzman çok önemli. Artı kullanılan malzeme çok önemli ve bu insan sağlığına dikkat edilecek. İçeriği çok önemlidir malzemenin. Tabii ki yani burada da müşteriye de, danışanlara da büyük bir şey düşüyor. Mesela bunu yaptık. Her hoyrat kullanmamaları gerekiyor. Yani onların da özenli kullanması gerekiyor. Zaten bunun ömrü 3 ve 4 hafta arasındadır. Onu geciktirmemeleri lazım yenilemek için.
Aslında burada önemli olan noktalar güzel malzeme, güzel işçilik ve tabii ki de işi en iyi bilene yaptırmak. Bunun yanı sıra tabii ki bizlere de rol düşüyor ki tırnakları hoyratça <laughs> kullanmamak diyebiliriz. Düzenli aralıklarla da tabii bakımlarını yaptırarak bunun ömrünü uzatabiliyorlar, değil mi?
Yani zaten tırnak uzadığı için 3 hafta içinde rahatsız oluyorsunuz mesela. Ondan sonra geliyorsunuz, yeniliyorlar. Yani sıfırdan başlanamıyor.
Tabii, bakım yapılıyor.
Bakım yapılıyor. Mesela çok uzun bir vadede kullanıyor mesela danışanlarımız. Geliyor tekrar işte ek ücret böyle olmaması gerekiyor. Zamanında gelince daha uyguna yaptırıyorlar.
Tabii ki.
Zamanında gelmeyince ek ücretler çıkıyor maalesef.
O zaman diyoruz ki bakımları kaçırmasınlar, bakımlarını doğru bir şekilde takip etsinler. Kullanmış olduğunuz sosyal medya hesabının adını izleyenlerimiz için alalım. Onlar da oradaki çalışmalarınızı çok daha detaylı inceleyebilsinler.
LEYLİ İSLAMZADE Instagram üzerinden. Sadece o sosyal medyam var.
Burada çalışmalarınızı paylaşıyorsunuzdur.
Paylaşıyorum orada.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Bizler de röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Programımız Kayseri'de yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.